Riva Karavan'dan merhabalar. Ben Mehmet. Sizlere yeni dizaynı tamamlanan 13 metreküp bir karavanımız daha bugün tanıtacağız. Aracı kısaca tanıtalım. Aracımız 2015 model 13 metreküp Fiat Ducato. 15 metreküp araçlara göre birazcık kısa boyutlu. Yükseklik tavan boyutu 15 metreküp ile aynı. Sadece uzunluk kısmında yaklaşık 40-45 santimlik bir kısalık mevcut. Dilerseniz başlayalım dış detaylardan. Aracımızın sağ kısmında Thule'nin tentesi yer alıyor. Yine araç boyutunda 3,5 metre. Bu noktada buzdolabı menfezimiz yer alıyor. İçeride kullandığımız çift kapılı buzdolabının havalandırma menfezi bu noktada yer alıyor. Kış aylarında kapatmamız için kış kapağı üzerinde mevcut. Yaz aylarında çıkartıp kullanım sağlıyoruz. Yine devam ettiğimizde arka kısımda Truma'nın egzoz çıkışı yer alıyor. Sağ kısımda yine ön tarafta tent altını aydınlatacak bir adet de dış aydınlatmamız yer alıyor. Karavanımızın sağ kısmı bu şekilde. Arka kısmından devam edelim. Karavanımızın arka noktasına geçtiğimizde maraton kapak çalışması yapıldı. Bu noktada 50'ye 90 büyük bir karavan camı yer alıyor. İçeride ciddi bir ferahlık oluşturuyor. Geri görüş kamerası yine bu karavanımızda mevcut. Dilerseniz kısaca bagaj alanına bakalım. 13 metreküp olmasına rağmen oldukça da geniş bir bagaj alanı mevcut. Temiz su deposu da 280 litrelik yine bu ön kısımda yer alıyor. Bu noktada bizim Truma boiler'ımızın müdahale kapağı yer alıyor. Yine bu noktada da bizim saklama alanımız mevcut. Geriye kalan alanda bu şekilde açık şekilde bırakıyoruz ki kamp sandalyemizi, masamızı veya mangalımızı buraya koyabilirim. Gerçekten ciddi manada da büyük bir bagaj hacmi olduğunu söyleyebilirim. Sol kısımdan devam edecek olursak bu noktada bizim dış duşumuz yer alıyor. Bu şekilde dışarıda kullanım sağlayabiliyoruz. Kilitli su dolum noktamız bu noktada bulunuyor. Karavanımıza su doldurma esnasında bu kapağı çıkarttığımızda doldurabiliyoruz. Bu kısımda bizim kasetli tuvaletimizin servis kapısı yer alıyor. Kasetli tuvaletimizin kaset kısmını bu şekilde çıkartıp bu şekilde taşıyabiliyoruz. Boşaltım esnasında ise buradaki kapağını açtığımızda rahat bir şekilde bu pozisyonda boşaltabiliyoruz. Kullanımı oldukça pratik ve hijyenik bir tuvalet. Karavanımızın sol kısmında iki adet Berhimi'nin karavan camları yer alıyor. Bir tanesi ön noktada, birisi arka noktada. Yine aynı şekilde aynı oranda karavanın sağ kısmında da bu camlardan mevcut. Yatak kısmında küçük boyutlu camları tercih ediyoruz. Ön kısımda ferah olması açısından büyük boyutlu camlar tercih ediliyor. Karavanımızın sol kısmındaki detaylar da bu şekilde. Dilerseniz içeriye geçelim. Karavanımızın giriş kısmında elektrikli basamağımız yer alıyor.
Kapıyı açtığımız esnada yine bizim burada bir dışa açılır masamız mevcut. İç kısmını hem çekmece olarak kullanabiliyoruz hem de burayı masa olarak dışarıda kullanabiliyoruz. Yine giriş kısmında kapı sinekliği bu şekilde mevcut. Mutfak kısmında da aynı şekilde yer alıyor. Dilerseniz geçelim içeriye. Karavanımızın iç kısmına geçtiğimizde ön dizaynından bahsedelim. Karavanımızın ön kısmında tekli koltuklar yer alıyor. Arka noktada emniyet kemerli 2 kişilik koltuk yer alıyor. Karavan ruhsatta 3+1 yani 4 kişi seyahat edebilir. Yatak kapasitesine gelecek olursak da bir kişi bu masa alanının yatağa dönüşmesiyle bir kişi burada kalabilmekte. 2 kişilik de arka kısımda sabit yatağımız mevcut. 3 kişi karavanda rahatlıkla kalabilir. Ön kısımdan devam edecek olursak yan ve ön tarafta domatik güneşlikler yer alıyor. Birçok videomuzda bahsediyoruz. Yine kısaca değinelim. Bu güneşliklerimiz hem içeride bu koltukları çevirdiğimizde burada bize izole bir alan sunuyor. Aynı zamanda bu perdeler yanda da bu şekilde mevcut. Tamamıyla burada izole bir alan oluşturduğu için bu kısmı da karavana dahil etmiş oluyoruz. Ayrıca bu güneşliklerimizin ısı ve ses konusunda da yalıtım özelliği yer alıyor. Karavanımızda televizyonu bu noktaya konumlandırıldık. Burada bulunması sebebiyle de bu şekilde burada otururken izleyebiliyoruz. Ayrıca dış kısmına çevirdiğimizde dışarıdan da kapı kısmından da televizyon görülebiliyor. Yine koridor kısmına çekersek biraz da yatak kısmından da görülebiliyor. 2 adet ön tarafta karavan camlarımız yer alıyor. Büyük boy. 2 adet yatak yanlarda mevcut. En arka kısımda ise maraton kapağımızda bir adet yine büyük camımız yer alıyor. Karavanımızın 13 metreküp olduğunu tekrar hatırlatalım. Birazdan yine yatak kısmında da bu farklara nereler küçük oldu 15 metreküpe göre bu noktalara da değineceğiz. Tavan kısmında 40'a 40 hekimiz bir adet önde, bir adet yatak kısmında, bir adet de fanlı hekimiz banyo kısmında yer alıyor. Karavanımızın elektrik sistemine değinecek olursak 205 x 2 totalde 410 wattlık monokristal güneş paneli yer alıyor. Güneş panelimizden akümüzü dolduran MPPT özellikli şarj regülatörü bulunuyor. Yine aracımız çalıştığı esnada akümüzü dolduran DC-DC şarj cihazı mevcut. Dışarıdan karavanımızı elektriğe bağladığımızda ise akümüz şarj oluyor. Aynı zamanda prizlere elektrik aktarımı sağlamış oluyoruz. Karavanımızda 1000 wattlık invertör de bulunuyor. Yani dışarıdan besleme almadan da karavanımızda elektrik 220 kullanımı sağlayabiliyoruz. Prizlerimizin haricinde karavanımızdaki aydınlatmalar ve tüm diğer ekipmanlar 12 volt ile çalışıyor. Bu ne demek oluyor? Karavanımızda invertör ihtiyaç halinde çalıştırıyoruz. Onun haricinde sürekli kapalı olarak bulunuyor.
Isıtmasından bahsedecek olursak Eberspächer'ın dizel ortam ısıtıcısı yer alıyor karavanımızda. Su ısıtma olarak da Truma'nın boiler'ı yer alıyor. Bu da gazla karavanımızdaki suyu 50 ve 70 derece kademelerinde ısıtabiliyor. Karavanımızın mutfak kısmına geçtiğimizde ise burada bizim açılır bir adet tezgahımız yer alıyor. Bu noktada mutfak kısmını birazcık uzatmış oluyoruz. Yine buradaki koltuktaki de burayı kullanabilir aslında. O noktada da masa görevi görüyor diyebiliriz. Ken marka İtalyan malı evye ocak kombinasyonu yer alıyor. Bu şekilde onu da gösterelim. Müşterimizin talebi doğrultusunda dışarıdan musluk yapıldı. Bu şekilde kullanım sağlanacak. Truma boiler'ımızın kontrol butonu burada yer alıyor. 220 prizimiz ve 12 volt çakmaklığımız ise bu noktada. Burada ise bir bardaklığımız yer alıyor. 13 metreküp olması sebebiyle bu kısım birazcık dar olduğu için bardaklığımız bu boyutta oldu. Üst alanda bolca saklama alanları yer alıyor. Yine alt kısımda bolca saklama alanlarımız mevcut. Ayrıca bu karavanımızda bu noktada Deptford'un gazlı fırını yer alıyor. Oldukça şık, güzel ve işlevsel bir fırın. O da bu noktada bulunuyor. Yine çekmece alanlarımız da bu şekilde. Buzdolabına geçecek olursak büyük boy 140 litrelik buzdolabı tercih edildi. Oldukça geniş hacimli bir buzdolabı. Yine buzdolabının alt ve üst noktasında saklama dolap alanları yer alıyor. Karavanımızın banyo kısmından devam edecek olursak üst kısımda Berhimi'nin fanlekisi yer alıyor. Yine polyester monoblok duş kabini kullanıyoruz. Onu belirtelim. Bu noktada kasetli tuvaletimiz Free Camp marka bu şekilde üst kısmı dönebiliyor. Taharet musluğu uygulaması ilave ediliyor. Yine banyo dolabı kısmı da polyesterden. Banyomuzda bu şekilde gösterelim. Karavanımızın yatak kısmından bahsedecek olursak 125'e 185 yatak boyutu yer alıyor. 15 metreküpten kısa bir araç bu. 13 metreküp Fiat Ducato. Buradaki alanımız normal Ducato 15 metreküplerde 130 santim. Bunda 125 santimetre. Bu şekilde oldukça geniş, iki kişinin rahatlıkla yatabileceği bir yatak alanı. Banyomuz yine 15 metreküptekiyle standart boyutta 110 santim genişliği mevcut. Bu noktada 5 santim yatak kısmı küçülmüş oluyor. Diğer kalan alan ise bu noktadan küçültülerek bu karavan dizayn edildi. Yatak kısmında yine bahsetmiştik. Arka kısımda büyük karavan camımız yer alıyor. Yanlarda ise küçük boyutlu karavan camları, üstte ise heykel var. Oldukça ferah bir yatak alanı oldu karavanda. Karavanımızın dizaynını anlattık. Kısaca yalıtım ve mobilya kısmına da değinelim. Karavanlarımızda elastomerik kauçuk izolasyon kullanıyoruz ve bunun üzerinde folyo katman yer alıyor.
Mobilya kısmına da değinecek olursak karavanımızdaki görmüş olduğunuz dolaplardan tezgaha kadar kullanılan tüm mobilya kavak kontraplak üzeri laminant kaplamadır. Ayrıca bu noktada gördüğünüz üst kısım ve yan duvarlarda aynı şekilde kavak kontraplak, bunların üzerleri kaplama yapılıyor. Sizlerin istediği seçeneği doğrultusunda bu şekilde dizayn ediliyor. Kavak kontraplak olması sebebiyle hem sağlam hem de hafifliği sağlamış oluyoruz. Bu karavanımızın dizaynını bu şekilde anlatmış olduk. Karavanımız RV5 serisi uygulandı. Oldukça güzel, şık ve ferah bir karavan oldu. 13 metreküpleri çok seviyorum. Çünkü trafikte kullanım alanında güzel oluyor. Park yeri bulmada sorun yaşamıyorsunuz. İç alanda da çok kalabalık değilseniz bence fazlasıyla yeterli bir karavan. Yani 3 kişiye kadar bence bu karavanda ideal şekilde seyahat edebilirsiniz, konaklayabilirsiniz. Bir başka karavan videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dileriz. Kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmında anlatmamızı istediğiniz hususları belirtmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.